Merhabalar, ben DATCA Yılmazlar Ortaokulu'ndan Işıl Özkan. Bu çalışmada amacım Türkçemizin ne kadar zengin bir dil olduğunu hatırlatmak, farkındalık oluşturmak. Çalışmanın adı Türkiye Türkçesi Ağız Haritasında Kodlama. Türkiye'deki her ile özgü kelimeler derlenmiştir. Bu kelimeler Türkiye haritasında göstermek için çizimler yapılmıştır. Her ilin kendine ait bir rengi olacak şekilde 81 il için farklı renklendirmeler yapılmıştır. Daha sonra renk algılama sensör kodları kullanılarak her ilimiz için o ile özgü kelimeler yerleştirilmiştir. Farenin hareketlerini anlık takip eden konum kuklası hangi ilin üzerine yaklaşırsa o ile ait özel kelimelerin görünmesi kodlanmıştır. Uygulamayı sonlandırmanın yolu butonla sağlanmıştır. Burada da oyuna başlamak için şuradaki tuşa basıyoruz. Ve buradaki konum işaretiyle istediğimiz şehre götürebiliyoruz. Ve kelimeleri de öğrenmiş oluyoruz.